Merhaba gençler. Bugün yine Clash Royale serimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi lav tasını aldım sonunda. 40.000 altınım vardı. 3000 altın kastım. Çok işe yarayan bir kart şu an lav tası benim için. Ve yeni bir deste yaptım. Bu deste çok işe yarıyor. Yani 4.6'lık x'i de değerin dışında çok işe yarayan bir şey. Destede gördüğünüz gibi iskelet ejderhalar, lav tası, kasırga ve bildiğiniz gibi felaket kulesi var. Üstüne üstlük koç binicisi, Tomruk, Kara Prens ve Pekka da var. Ve şu an 6 tane efsanevim var. Ben artışlı savaş gireceğim. Çünkü artışlı savaşta daha çok iş yapıyor. Şimdi bekleyeceğiz. Az önce yaptığım bir maçtaki comeback'i göstereceğim size. Yuh. Al sana Jimber. Vurur musun Pekka? Heh, aldı ya. Korktum. Kaç bineceğiz? Vur reis. Bir. Ben de kasırga var tomruk olmasa bile. Ne zeki çocuk. Bir de ben onu savunmazsam o oraya alacak. O yüzden bize şöyle bir kara prens tutar herhalde. Evet, tutuyor. Ama çok vurdu ya. Ve tek. Vurun vurun vurun. İskelet ejderhalar bu yüzden severim. Çok iyi bir kart bu. Şimdi keşke tank olarak şey kullansaydım. Bir de bir saate ölmez o. Kötü işler yapıyorsun. Reis. Al tomruk. E şimdi ne yapmış oldun sen? Seni çektiğin kasırga. Bir şey yapamazsın ya böyle. Ve rakibin içinden geçiyor değil mi bunun okları? Yalnız sen şu an beni aldın zannediyorsun, alamayacaksın. Not found. Kara Prens. Yine de koç binicisi.
Bak tomruk, tomruk, tomruk böyle işler için abi ya. Çeksem şöyle. Vurdurma da ateş şey. Sen şu an aldın mı zannediyorsun? He? He? Var. Şimdi sen kulemi aldın mı? Yani 3 taca gidelim. Böyle bir şey yani. Benim deste bu aga. Yapacak bir şey yok. Öldü mü kıvılcım? Yine Pekka dönecek mi? Emin misin neyse. Keko. Üç taç istiyorum. Lütfen bir üç taç. Klanım için. İşte bu ya. Benim destem böyle iş yapıyor. Şimdi size aktivite günlüğünden bu maç. İki katta izleteceğim. Ben ilk olarak koç binicisiyle başlamıştım. Ya da felaket kulesiyle, bilmiyorum. Oradan 1821 yana kadar indirdi. Orada çup attı. Buz ruhu boşa döndü. Vurmaz. Yani Pekka ile savunduk biniciyi de. Alev topum olsaydı çok işe yarardı ama yoktu. Bir de silahşörün menzili ne ara o kadar uzun oldu. Hatırlamıyorum ben o kadar uzun olduğunu. Neyse biz her taraftan da iyi hasar verdik. Lav tazı zaten her işi bitirebilen bir kart. Ben burada bu taçı verdim gibi bir şey gözüküyor şu an. Ama aslında hiç vermedim çünkü bayağı savundum. Sağdaki taçı verdim. Çünkü sağdaki taçı genelde saldım. Bak tomruk çok iş yapan bir kart bence. Tomruk, tomruk. Mesela orada ben her iki taca da saldırıyormuş gibi gösterdim. Lav tası patladığında tank olarak kullandım. Bir tane daha lav tası. Yani bu kadar. Galiba buradan 3'e gitmiştim. Evet.
Ya da yok, ani ölümü değil ya bu. 4 katta. Ben bu değil de o maç, tamam. Bundan bir alttaki olabilir mi? Bu evet. Yine 4 kat. Ben ilk olarak genelde bir şey atmayı istemiyorum. Koç binicisiyle başlıyorum böyle. Adam bir de kendine bitmeyen deste yapmış. Nasıl deste oğlum bu? Bir orada Tom adama kuleyi verdim. Lavtasını zaten tutacak hiçbir kartı yok. İlk kuleyi de aldım. Buradan gördüğünüz gibi güzel bir comeback atıyoruz. Ve dur, tekrar izleyeceğim. Ama daha dur, tekrar izle. Ve adamın klonu varmış. Tamam, 1x. Koç binicisiyle başlayalım. Arkadaş çok zeki olduğu için gördüğünüz gibi koç binicisine iksir golemi atılır zaten. Bir de sadece bir kez attı koç binicisini. Onu fark ettim. Şimdi klonlayacak. Ama Tomruk her şeyi bitiriyor. Kasırgayla çekiyorum hepsini. Zaten oradan damlalar bana iksir kazandırıyor bayağı. Lavtasını tutacak hiçbir kartı yok. Zaten o golemler 800'e kadar indiriyor benim canımı. Bak buradan sonrasını iyi izleyin. Güzel bir comeback atıyoruz. Hiçbir şey yok adamın beni tutabilmek için. Pekka'yı Reis'i salıyorum. Üzerine iskelet ejderhalar atıyorum yarasaları tutsunlar diye. Şimdi adam maçı aldığına inanmıyor. Sonra bir comeback attım.
Böylece kazanmış olduk. Nayeli. Nayeli, senin desteğin ortalaması kaç ya? Paylaş. 800. Bu desteğiyle beni hayatta yenemez. Sadece cehennem ejderhası tutabilir. Gayet iyi bir şekilde kazandık bu maçta böyle. Ve lav tazımız burada. Çok sevdiğim ve işe yarayan bir kart. Cehennem ejderhasını da alıyor. Çünkü lav bebekleri. Baba varını yükseltsem mi acaba? Yok, gerek yok. Zaten yükseltemiyorum. Yavru ejderha gelirse direkt yükseltirim. Benim eskidenki Barzo destem çok manyaktı. Aynı olsaydı o deste de büyük ihtimalle dev iskeletler direkt tekte alırdı. Bir de aynam yok hala. Ayna olsa diğerleri full efsane. 12 kart yok bende şu an. Normal savaş atmayacağım çünkü bu desteğime çok alışamadım. Son bir kez daha Hungry Dragon'a girsem. Girer misin? Ve girdi. Tamam, oyna. Topla çarpı 2 yapacağım. Bir elmas bile bizim iki elmas bile çok önemli. Direkt önce şunu almak istiyorum ben. Şöyle bir şey yapsam.
Ad yarıyor. A çarp. Tamam, iki elmas. Ne var? 104'te Umbra mı var? Almam. Burada bir ücretsizimiz var. Altın para çarpı 2000 almayacağım. Turn şey söyleyeceğim, dur. Sıralamam yükseklerde olsun, 8 tamam. Bir üstlük ödülleri topla. 8000 altın para. Giderek de şeyler artıyor. Büyük ihtimalle 100 elmas biriktirince bunu alıp maxlarım. Tamam.